Merhaba arkadaşlar, Python eğitim videoları ile eğitim serimize devam ediyoruz. 9. dersimizde sözlükler yani dictionary ile devam edeceğiz. Dilerseniz daha detaylı şuradan göstereyim. Değişken veri tiplerinden en son değişken veri tipi olan sözlükleri göreceğiz. Sözlükler Python'a özel çok güzel bir değişken veri tipi. Örneğin şöyle yaptım. HTML'de biz buna benzer dictionary'e yani sözlüklere özel benzeyen birçok şey kullanıyorduk. Mesela örneğin HTML'de işte bir nesneye yani komponente, butona bir class veriyorduk, bir de ID veriyorduk. ID'nin key olduğunu düşünürsek butonun da value olduğunu düşünebiliriz. Yine C Sharp'ta herhangi bir komponent eklerken value ve ID değerleri veriyorduk. Sözlüklerde de buna benzer key ve value'lar var. Dilerseniz geçelim arkadaşlar. Biz burada Jupyter'i çalıştırdık. Tarayıcımızdan hemen Jupyter'e giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi buradan new diyorum. Yeni bir Python projesini başlattım ve Python projesinde isim olarak sözlükler yazalım. Sözlükler yazdık. Şimdi arkadaşlar sözlükler aslında biraz listeler gibi, aslında biraz demetler gibi ama biraz daha farklı. Yani normalde listeleri köşeli parantezde, demetleri şu şekilde normal parantezde yapıyorduk. Bunu ise sözlükleri ise süslü parantezlerle yapacağız arkadaşlar. Bakın şu şekilde diyelim sözlük yazdık, eşittir. Burada süslü parantezimizi açtık. Bir value değeri var, bir de key değeri var arkadaşlar. Birincimizi girelim. Yani key değerini girelim. Bakın şöyle key değerini giriyoruz ve noktalı virgül value değerini giriyoruz arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum. Bir şirkette kişilerin bilgisayarları olsun. Tamam mı? Bu bilgisayarların da site şeyleri olsun, şifreleri olsun. Şimdi mesela kişileri yazalım. Birincisi Ahmet diyelim. Ahmet diyelim ve buna karşılık gelen, bakın K'ye karşılık gelen bir de value değeri var. Yani Ahmet'e karşılık gelen bir de ne olacak arkadaşlar? Bilgisayar şifresi olacak diyelim. Mesela 5, 4, 3 diyelim. Bu birinci değerimiz. Sözlükteki birinci değerimiz. Virgül diyorum. Daha sonra Ünsal diyorum. Ve iki nokta üst üste diyelim. Bunun da bilgisayar şifresi 123 olsun. Burayı da sözlük yerine bilgisayarlar yazalım. Bilgisayar alttan tire pass yazalım arkadaşlar. Yani bilgisayar password'ü. Computer password. Ünsal diyelim. Daha sonra virgül Tayfun diyelim.
Tayfun sözlüğüne de key'ine de 1, 8, 9, 7 değerlerini girelim. Yani bunlar kişilerin, bilgisayarların şifreleri olsun arkadaşlar. Ve Shift Enter diyorum. Artık atamayı gerçekleştirdik. Bir önce şunun tipine bakalım. Type diyorum. Bilgisayar pass diyorum. Evet, Shift Enter diyorum. Bakın dictionary şeklinde bir veri tipi oluştu. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Burada ben mesela Ahmet'in bilgisayar şifresini almak istiyorum. Nasıl alacağım? Burada bilgisayar pass yazıyorum. Daha sonra köşeli parantez şeklinde. Bu arada metotlarda yine göreceğiz ama istersek nokta get diyerek de getirebiliriz. Bakın nokta diyorum. Tab'a basıyorum. Burada birçok fonksiyonu çıktı. Buradan get diyerek de getirebiliriz. Get deyip daha sonra şöyle Ahmet deriz arkadaşlar. Bu şekilde bize 543 olduğunu getirir. Ama ben bunu burada kullanmayacağım. Zaten buna gerek de yok. Bakın şu şekilde daha kolay bir şekilde getiririm. Köşeli parantez liste gibi köşeli parantez halinde Ahmet derim. Bakın yine ne oldu? Şifresi geldi arkadaşlar. Şimdi ben değerlerimi, yani sözlükteki değerimi bu şekilde çekebiliyorum. Peki başka ne yapabilirim sözlükte? Sözlükteki değerimi değiştirebilirim. Mesela şöyle olsun. Bilgisayar password diyelim. Ahmet'teki değeri 543 yerine işte ne yapalım? 333 yapalım. Shift Enter'a basıyorum. Bakın artık değişti. İsterseniz bir bakalım. Şöyle yapalım. Bilgisayar pass diyelim. Daha sonra tırnak içinde Ahmet'i alalım. Shift Enter diyorum. Bakın artık değerinin değiştiğini gördük. Yani aslında ne yaptık? Update ettik. Yani güncelledik arkadaşlar. Bunu yine metotlarda göstereceğim. Daha sonra devam ediyorum. Ekleme yapabilir miyim? Mesela Yunus şeklinde yeni bir şirket çalışanı ekleyelim ve ona da bir şifre ekleyelim. Mesela bilgisayar pass diyorum. Buraya yeni bir key ekleyeceğim. Buna da yeni bir key'e de Yunus diyelim. Ve karşılığı olarak da ne ekleyelim? 888 olsun şifresi. Bakın bunu da ekrana bastığımda gördüğünüz gibi arkadaşlar yenisi eklendi. Yenisinin eklendiğini nasıl göreceğiz? Şu şekilde bilgisayar pass diyorum. Shift Enter'a basıyorum. Bakın bunu bu şekilde Ahmet 333, Ünsal, Tayfun ve Yunus'u da ne oldu? Eklemiş oldu arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şöyle yapalım. Eklemeyi yaptık.
Değiştirmeyi yaptık. Bir de işlemi yapalım şimdi. Peki işlem yapabilir miyiz? Ona bakalım. Mesela yeni bir tane basit bir şey ekleyelim. İşte bilgisayar pass diyelim. İşte ne diyelim? Bu sefer Ali olsun. Yeni isim Ali olsun. Eşittir. Buna 1 1 1 ekleyelim. Ekledik. Bakalım eklenmiş mi? Bilgisayar pass diyorum. Shift Enter diyorum. Bakın Ali eklenmiş. Şimdi Ali'ye artı 2 ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın şöyle bilgisayar pass diyorum. Tab'a basıyorum ve tamamladı kendisini. Eşittir diyorum. Hatta şöyle yapalım. Artı eşittir diyelim. Yani üzerine 2 ekle manasında. Tabi şöyle de vermemiz lazım. Buna Ali dememiz lazım ki Ali key'ine eşit olan value değerini 2 arttıracağız. Bakalım. Artı 2 ile eşittir dedim ve Enter'a bastım. Şimdi bilgisayar pass'leri bir ekrana basalım. Bakın 113, yani artı 2 arttırdı. Hatta şöyle de yaparız. Bilgisayar pass diyorum. Çarpma işlemi yapalım mesela. Ali'yi 2 ile çarpalım. Ne olacak? 226 olacak. Çarpı eşittir diyelim. 2 ile çarpalım ve bilgisayar pass diyelim. Bakın 226 değeri yapıldı. Demek ki o zaman biz sözlüklerde ekleme yapabiliyoruz, çıkartma yapabiliyoruz. Sözlükler neyden oluşuyordu? Key'lerden ve key'lere ait value'lardan oluşuyor. İşlemler yapabiliyoruz, güncelleme yapabiliyoruz, ekleme yapabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra silme işine bakalım. Gerçi ona silme işini metotlarda bakarız. Başka neye bakabiliriz? İç içe sözlüklere bakalım şimdi arkadaşlar. İç içe sözlükler. Onun için de şöyle yapalım. Yeni bir şunları silelim. Şunları sildik. Bilgisayarlar diye bir dictionary oluşturalım. Yani sözlük oluşturalım. Bilgisayarlar. Ve bir kişinin iki tane bilgisayarı olabilsin. Bunu da iç içe sözlük oluşturabilmek için yapacağım. Şöyle eşittir diyorum ve süslü parantezler içerisinde mesela Ahmet girdik. Ahmet'in iki tane bilgisayarı olsun. Bunun için ne yapacağım? Öncelikle iç içeden önce listeyi göstereyim arkadaşlar. Liste nasıl olunuyor? Yani sözlüklerin içerisinde liste de ekleyebiliyoruz. Önce onu göstereyim, sonra iç içeyi göstereyim. Bilgisayarlar diyorum. Köşeli parantez. Birinci bilgisayarın şifresi 123 olsun. İkinci bilgisayarın şifresi 222 olsun. Ahmet'in. Belki üçüncü bilgisayarı bile olsa ne yapacağız? Buraya yenisini ekleyeceğiz. Daha sonra işte Ünsal'ın Ünsal isminde çalışanın iki bilgisayarı olsun. Bunu da yine liste halinde ekleyeceğiz. Bakın 1 1 1, ikincisi de 2 olsun. İki kişinin iki tane bilgisayarı olsun arkadaşlar. Ve Shift Enter diyorum. Bakın bilgisayarlar oluştu sözlüğü. Bakın bilgisayarlar diyorum. Bilgisayarlar. Shift Enter diyorum. Bakın Ahmet'in liste halinde 1, 2, 3 tane bilgisayarı varmış. Ünsal'ın da liste halinde 2 tane bilgisayarı varmış. Yani burada sözlüklerde iç içe liste halinde, yani sözlüğün içerisinde liste eklemeyi görüyoruz. Evet, şimdi devam ediyorum. Şimdi ben burada Ahmet'e ait işte ikinci bilgisayarını nasıl alacağım? Şifresini ona bakalım. Şimdi bilgisayarlar diyorum arkadaşlar. Ve burada kimin alacaktım? Ahmet'in alacaktım. Ahmet. Daha sonra kaçıncı indeksi? Yani 0 ve 1. Yani ikinci bilgisayarı. 1 diyorum arkadaşlar buraya. Bakın Shift Enter dediğimde 222 değerini aldım. Hatta şöyle yapalım. Bu Ahmet'in bu 222 olan bilgisayarını güncelleyelim arkadaşlar. Bakın eşittir diyorum. İşte 1, 1 yapayım. Sadece 1 yapayım arkadaşlar. Shift Enter dediğimde ve bilgisayarlar, hatta şunu direkt kopyalayalım. Yapıştıralım. Bakalım değerine. Bakın 1 olduğunu gördük. Yani güncelleme yaptık arkadaşlar. Şimdi de iç içe sözlükleri görelim. İç içe sözlüklerde şu şekilde. Mesela örneğin İstanbul'da olduğumuz için halk ekmek büroları yazalım ya da halk ekmek diyelim. Sadece halk ekmek diyelim. Halk ekmek dedim. Eşittir. Bakın şimdi arkadaşlar. Süslü parantezlerimi açtım. Burada Ümraniye'de ait olan ne yapalım? Ümraniye ve Dudullu'daki iç içe olacak ya şimdi. Bakın tekrar ben süslü parantezimi açıyorum. Yani bakın halk ekmeğin içerisinde bir sözlük açtım ve onun içerisine tekrar bir sözlük açtım. Dedim ki bu da Dudullu olsun. Dudullu. Dudullu'ya ait iç içe sözlüğün içine bir de liste ekleyeyim. Dudullu'ya ait halk ekmek bürolarını, büfelerini ne yapmış olayım? Burada eklemiş olayım. Mesela birincisi Dudullu merkezde olsun arkadaşlar. Hatta başına şöyle Dudullu diyelim, daha doğru olsun. Merkez. İkincisi arkadaşlar ne olsun? İşte Çayırönü olsun.
Çayırönü. Üçüncüsü mesela neresi olsun? İşte Çayırönü işte merkez 2 olsun. Tamam mı? Merkez 2. 3 tane büfesi olduğunu düşünelim. Ve eklemeyi yaptık. Bir problem olmadan eklendi. Şimdi arkadaşlar halk ekmekten Ümraniye'deki şurayı U yaptık. Burayı da U yapalım. Ümraniye'deki ve Dudullu'daki halk ekmekleri görelim arkadaşlar. Büfelerini görelim. Kaç taneymiş? Bakalım. Evet. Dudullu Merkez, Çayırönü ve Merkez 2 olmak üzere 3 tane liste oluştu arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi mesela burada Dudullu merkezi değiştirelim ya da Merkez 2'yi değiştirelim. Merkez 3 yapalım mesela. Nasıl yapacağız? Şöyle bunu aldım. Burayı yapıştırdım. Ve buraya diyorum ki merkez 2'yi değiştirelim. Hatta şöyle değiştirirsek daha doğru olur. Çünkü biz ne yaptık? Liste ekledik. Liste eklediğimiz için içerisini listeyle ifade, indeksle ifade etmem lazım. Yani burada 0, 1, 2. İkinci indeksi değiştireceğiz ve diyeceğiz ki merkez 3 yapacağız. Ve bunu da Shift Enter diyelim. Bakın problem olmadan ekleme yapıldı ya da güncelleme yapıldı. Şimdi halk ekmek diyorum arkadaşlar. Shift Enter'a basıyorum. Bakın Ümraniye'nin içerisinde, Dudullu'nun içerisinde bakın 3. indeks, yani ikinci indeks daha doğrusu merkez 3 olarak gösteriyor. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde sözlüklerde metotları işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.